Bunu Geleceğini Tasarla diye bir projeyle gerçekleştiriyor. Bu proje kapsamında sizlere...
Ödemiş Dünya Eğitim Kurumları öğrencilerine bilişim konusunda değişen dünyanın kapılarını araladı. Dijitalleşen dünya ile uyumlu, sürdürülebilir kalkınmayı hedefleyen güçlü ortaklıklar temelinde toplumsal kapasite geliştirici ve sosyal etki odaklı projeler üreten bir sivil toplum kuruluşu olan Habitat Derneği ile ilgili Yerelgüç'e açıklama yapan Dünya Eğitim Kurumları Bilgi Sistemleri Uzmanı ve aynı zamanda Microsoft eğitmeni olan Serkan Ateşol şunları söyledi.
Habitat Derneği gençlere, kadınlara, çocuklara, birçok kesime hitap ediyor. Habitat Derneği Microsoft'la, Coca-Cola'yla, Telekom'la birçok ortak proje yürüten bir dernek. Finans Bankası gibi birçok büyük kurumlarla beraber ortak proje yürütüyor. Bu projelerdeki amaç hiçbir şekilde kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Orada işte hem teknoloji eğitimleri olsun, hem kişisel eğitimler olsun, insanlara farkındalıklar yaratmak için bir şekilde organize olmuş bir dernek. Habitat Derneği'nin web sitesinden, sizin de dediğiniz gibi habitatderneği.org adresinden ya da Habitat Derneği'nin Instagram, LinkedIn, Facebook hesapları üzerinden de takip edebilirsiniz. Eğitimler sadece yüz yüze değil, online eğitimler de mevcut oluyor. Örneğin çevrimiçi güvenlik eğitimleri ya da işte Geleceğini Tasarla projesindeki gibi dijital okuryazarlık eğitimlerini online olarak da veriliyor. Bunların duyuruları internet üzerinden, kanallardan yapılıyor. Başvuru yaptığınız takdirde size uygun olan tarih ve saati seçip buradaki eğitimlere dahil olabiliyorsunuz. Yok, kesinlikle en başta söylediğim gibi kesinlikle kar amacı gütmeyen bir kuruluş olduğu için sadece burada insanlara farkındalık yaratıp insanlara bu konularda yardımcı olmak için yapılan eğitimler bunların hepsi.